Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Hey, bakın, damperli bir kamyon geliyor. Damperli kasasında bir sürü şey var. Hey, kırmızı kamyon. Hadi dök bakalım kasandakileri. Güle güle kamyon. Bu ayrılmış parçaları biz ne yapacağız ki? Ayrılmış parçaları birleştirebilirsin Nail Baba. Tamam kamyon. Hadi ayrılmış parçaları birleştirelim. Yumurta. Burada da bir yumurta. Bakın, bir tane de burada. Hadi onları da birleştirelim. Oo, mavi yumurta oldu. Peki bunlar ne renk? Peki bunlar sarı ve kırmızı. Hadi bunları da aynı renkli yapalım. Aa, sarı yumurta, kırmızı yumurta ve mavi yumurta. Rengarenk yumurtalar. Bakın burada da kocaman bir yumurta var. Hem de üstünde Angry Bird var. Peki bu ne renk yumurta? Kırmızı yumurta ve büyük yumurta. Peki başka kırmızı neler var? Burada bir domates. Ayrılmış parçaları birleştirelim. Evet, kırmızı bir domates. Kırmızı domatesi nereye koyalım? Kırmızı sepete.
Başka kırmızı ne var? Elma. Onun da yarısı ayrılmış. Acaba bu mu? Evet. Bu. Hadi. Ayrılmış elmanın parçalarını da birleştirelim. Tamam. Kırmızı elma. Sen de kırmızı sepete. Başka ayrılmış hangi parça var? <gasps> Bu da ne? Dilim dilim. Portakalın bir yarısı. Peki diğer yarısı nerede? İşte burada. O da dilim dilim. Hadi onu da birleştirelim. Portakalı da diğer meyve sebzelerin olduğu sepete koyalım. Başka neler var? Dondurma külahı. Acaba dondurma bu mu? Ay, pembe dondurma. Hadi onu da birleştirelim. Buzdolabına koyalım. Bakalım başka hangi ayrılmış parçalar var? Aynı renkte neler var? Hey! Burada mavi renkli 3 tane parça var. 1, 2, 3. Hadi onları da birleştirelim. Galiba ters oldu. Bu da böyle. Bu da bir balık. Balığı da dolaba koyacaktım ama galiba kokusuna bir kedi geldi. Kediler balığı çok severler. Al pisi pisi. Afiyet olsun kedicik. Hey, burada başka parçalar da var. Acaba bunlar ne? Hepsi birbirinden ayrılmış. Hadi onları da birleştirelim. Acaba ne olacak? Hey! Bu bir pasta. Onu da saklama kabının içine koyalım. Ama daha bir sürü ayrılmış parça var galiba. İşte buradalar.
Bunlar pasta süsleri. Hadi bunlarla da ayrılmış pastamızın parçalarını birleştirelim. Pastamızı bir güzel süsleyelim. Pastamızın son süsünü de koyalım. Artık hazır. Kamyonun getirdiği birbirinden ayrılmış parçaları birleştirdik ve 4 tane yumurtamız oldu. Kırmızı büyük yumurta, kırmızı küçük yumurta, mavi yumurta, sarı yumurta. 4 tane yumurta. 1, 2, 3, 4. Başka? Doğum günü pastamız. Meyve ve sebzeler neler vardı? Portakal, elma, domates ve buzdolabında da pembe çilekli bir dondurma. Biz başka parçalar daha birleştirdik galiba. Neydi, neydi? <gasps> Evet. Balık. Onu da kedi yedi. Afiyet olsun kedicik. Siz de evinizde birbirinden ayrılmış parçaları birleştirebilirsiniz. Hoşça kalın.